Bugün kendime bir araba almaya gidiyorum. Çok tatlı bir yağmur başladı. C koltuğuna kondum. Yolculuklarda uyumak en büyük hobim. <laughs> Mecnun abim hoş geldin, sefalar getirdin. Bu da bizim araba soldaki. Gerçekten çok hoşuma gitti. İşin gerçeği ben arabayı çok beğendim. Performansı çok güzel. Bastığından gidiyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.
Evet. Şu özellik gerçekten benim çok hoşuma gitti ya. Çek adamlar bomboş depoyla vermiş. <laughs> Cam tavana aşık oldum. Dört lastiği de hallettik. Dedim şu yolun ortasında bir video çekeyim. Kornayı hiç denemedim. Oo güzel. Telefonu ele almak yasak. Arabanın savrulmaması lazım. Bugün ilk defa arabayla işe gideceğim. Şöyle aldım elimde. on beş dakika falan sürdü. İleride bir sürü yer denedim. Güldür güldür izliyorum. Çok güzel hareketler izliyorum falan. <laughs> Arabamız burada. Kapının nereden açılıp kapanacağını gösteriyor. Bütün aynalarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Burada bir sürü çikolatamız var yerseniz. <laughs> Bagajımız da oldukça yeterli ve geniş. Tavanımızı da açalım. Of, soğuktu dışarısı. Ups. Açıl susam açıl. Aslında basılı tutmama da gerek yok. <laughs> Allah bana nasip etti. İnşallah sizlere de gönlünüzden ne geçiyorsa nasip olsun. Bir hayırlı olsun. Maşallahınızı yorumlarda almayı diliyorum. Hello dostlar. Selam selam selam. Güzel bir Amsterdam gününden hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Şimdi işten çıktım. Yavaş yavaş Flixbus'a, otobüse doğru gidiyorum. Bugün kendime bir araba almaya gidiyorum inşallah. Flixbus'la Eindhoven'a gideceğim Amsterdam'dan. Orada sağ olsun eniştem benim için güzel bir araba buldu. Bütün işlemleri yapılacak bugün inşallah. Bugün arabamızı teslim alacağız. Ödemesini yapacağız. Sigortasını yapacağız. Belki akşam orada kalırım ya da dönerim, bilmiyorum. Sanırım dönerim. Göreceğiz. Arabayı bir hafta öncesinde bulduk biz aslında. Fakat yapılması gereken şeyler vardı. Mesela bakımlarının yapılması gerekiyordu. İçinin temizlenmesi gerekiyordu gibi. Bunlar için bir hafta bekledik. Dün telefon geldi. Arabanın hazır olduğunu söylemiş sahibi. O yüzden bugün eniştem gelmemi söyledi. Ben de şimdi gidiyorum. Bakalım göreceğiz arabamız nasılmış. Bütün detayları anlatırım size. Araba iki bin on bir model Opel Meriva modelinde bir araba. İlk etapta işimi görsün. Beni işime getirsin götürsün. Çünkü havalar yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Yağmurlar artmaya başlıyor. İnsan arabasında sıcak sıcak oturup işine rahatça gidebilir. Yani bu imkana sahip olmak benim için güzel olacak. Zaten otobüs fiyatları, toplu taşıma fiyatları Amsterdam'da çok pahalı. Gerçekten ben yüklü miktarda bir para ödüyorum. Yani buna verdiğim parayla ben arabaya çok rahat bir şekilde binebilirim. Ondan dolayı mutluyum. İnşallah gideriz. Arabamızı sağ salim alırız, teslim alırız. Sorunsuz, sıkıntısız bineriz. Allah kimin gönlünden ne geçiyorsa ona da onu nasip etsin. Daha iyileri sizlere nasip olsun inşallah. Şimdi ben Flixbus'ı bekliyorum. Bir beş dakika sonra gelecek inşallah. Görüşmek üzere. Çok tatlı bir yağmur başladı ve Flixbus otobüsümüz geldi. Lüksemburg'a gidiyormuş herhalde. Ama öncelikle Eindhoven'a uğrayacak. Oradan yola devam edecek. Ben de millet binsin, en son biner yerime otururum. Uyuya uyuya giderim yani.
Şimdi Flixbus'a bindim. Normalde on iki D koltuğunda mı ne oturuyordum? Yani otomatik olarak atanmış. Fakat biliyorum ki hep önlerde boş yer oluyor. O yüzden hiç para vermeyi de <laughs> düşünmüyorum Flixbus'ta koltuk almaya. Bir buçuk euro falan oluyor. Dolayısıyla ben yine üç D kol, üç C koltuğuna kondum. Şimdi bir buçuk saat sonra Eindhoven'da olacağım inşallah. Ondan sonrasında gidip arabamıza bakacağız ve almak nasip olur diye düşünüyorum. Hayırlısıyla. Bana iyi yolculuklar. Biliyorsunuz ki yolculuklarda uyumak <laughs> en büyük hobim. <laughs> İyi uykular bana. Çok şükür indik. Mecnun abim hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hadi hemen basıp gidelim. <laughs> Yok bir şey yok, zaten çantam var. Sağ olsun Mecnun abim gelmiş beni almaya. Şimdi atlayıp arabanın oraya doğru gidiyoruz. Şimdi geldik arabayı alacağımız garaja. Mecnun abim de bundan da varmış zamanında. Bu da bizim araba soldaki. Yaklaşıyoruz yavaş yavaş. <laughs> Şimdi motoruna bakıyoruz, yağına bakıyoruz arkadaşlar. Çok yakışıklı gözüküyor ya. Zaten Opel'leri seviyorum. Şimdi arabayı çalıştırdık. İç konsolumuz böyle. Ben yana oturdum. Tabii Mecnun abim bu işin profesyoneli. Bakacağız. Bakalım sürüşü nasıl. Cam tavanımız da var. Haydi bismillah. El frenimiz otomatik. Şimdi yola çıktık bakalım.
Arkadaşlar ben de bir sürdüm. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel ileri atıyor kendini. Hiçbir problem gözükmüyor şimdilik. Dışarı çıkalım bir bakalım. Ne yapacağız, ne işlem yapacağız. Görüntü bu. Ve çok ilginç. Bakınız arka kapılar Bentley tarzıyla açılıyor.
Flessen, waar zijn die?
Koltukları da deri, yarı deri sayılır. Şuralar kumaş, buralar deri. Çok tatlı bir görüntüsü var. Biraz aile arabası. Biraz spor. Jantlarımız çelik. Bakayım. Abi neyimiz var? Şeyimiz, stepnemiz var mı?
Nee, maar er zat olie en nog iets. Nou, de halve tussen af en toe. En hij zou de
Yandan görüntümüzde bu. Aldığımız abiler de Morokkolu, Faslı. İşin gerçeği ben arabayı çok beğendim. Performansı çok güzel. Benzinli bir araba. Bastığından gidiyor. Zaten burada dizelin vergileri çok olduğu için benzin almak gerekiyor. Şimdi anahtarlarımız da elimizde. Satışımızı yapacağız inşallah. Şimdi Mecnun abimle satış işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Abi sen anlatır mısın?
Evet.
Süreç nasıl oluyor?
Bu süreç e, arabayı üzerimize alıyoruz. Aldık da biraz sonra sigortamızı yapacağız. Paramızı ödeyeceğiz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.
Evet.
Kazasız belasız. Çok güzel bir araba aldık alacağımıza.
Burada çok sağ ol, senin sayende, senin mimarlığın oldu bu iş. Burada satışlar mesela bir yere gitmene gerek yok. Direkt garajda yapılabiliyorlar. Online sistem üzerinden üzerine veriyorlar.
Evet, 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 evet. Aynen, aynen, aynen.
Normalde Macar ehliyetim var. Hollanda ehliyetim olsa yirmi euroymuş. Macar ehliyetim olunca elli euroya nasip oldu. Ama çok da önemli değil artık bu saatten sonra.
Evet, aynen. Yani, yani.
Alıp şey yapacağız. İki tane daha anahtarımız varmış.
<laughs>
Hadi bakalım. <laughs> Aldıktan sonra yine süreceğiz.
Evet, evet.
Görüşürüz. Yanlar, yöreler, her şey çok iyi. Şu an açayım abi. Şu özellik gerçekten benim çok hoşuma gitti ya. Şu arka kapıların böyle olması ve çok geniş. Dostlar arabamızı aldık. Şimdi gidip benzinimizi de doldurup fullleyip bakalım ne kadar gidecek. Adamlar bomboş depoyla vermiş. <laughs> Cam tavana aşık oldum. Zaten bu arabada beni cezbeden iki şey: altı vites oluşu, cam tavan oluşu ve şu navigasyon göstergesi. Mükemmeldi. Allah'ım daha iyilerini sizlere versin inşallah. Şimdi istasyona geldik. Benzinimiz bomboştu. Benzin koyuyoruz. Burada fiyatımızı görüyoruz. Birim litre fiyatı bir lira sekiz yüz elli dokuz kuruşmuş işte euro. Şu anda gidiyor. Bakalım kaç euroya dolacak göreceğiz birlikte. Aşağı yukarı bir yüz euroya falan dolar gibi.
Evet, doksan iki euro. Tamam. Sorun değil, kartla ödeyeceğim zaten. doksan iki euroya doldu. Tamam, hadi bakalım. kırk dokuz litre alıyormuş. Şimdi ödemeye gidiyorum. Lastiklerimize de hava bastık burada. dört lastiği de hallettik. elli kuruş atıp şuraya makineye. Buradan dönüp eve gidelim. Dostlar çok şükür arabamıza bindik. Şimdi Eindhoven'dan kendi Amsterdam tarafında yaşadığım yere, evime doğru yolculuğa başladım. Tavanımı kapattım. Gayet güzel. Aslında yola çıkmıştım da dedim şu yolun ortasında bir video çekeyim. Telefonu ele almak yasak. O yüzden sağa çekip dörtleri yaktım. Böyle bir video çekmek istedim. Görüntüyü arkadan göstereceğim şimdi. Görüntümüz böyle. Konsolumuzu çok beğendim gerçekten. Orada bir navigasyonumuz var normalde fakat onun için bir C D lazım. O C D bende şu anda yok. Onu tanıttıktan sonra navigas-, navigasyonu oradan kullanabileceğim. Burası böyle. Cruise kontrollerimiz var şurada. Kornayı hiç denemedim. Oo, güzel. Gayet iyi. Arabamız şu an yüz elli üç bin kilometrede. İşte her şeyi var. Bir sürü detay var. Ben hiçbiriyle ilgilenemedim daha. Ama yolculuğu gerçekten çok keyifli. Hem diyeceksin ki tek kişisin. Niye böyle biraz büyükçe bir araba aldın? Ben de devamlı uzun yol yapmak istiyorum. Yani işten eve gidiyorum mesela on beş kilometre. Geldiğimde de on beş kilometre. otuz kilometre yol yapıyorum. Hafta sonları Aliye ablamlara gidebilirim. Kuzenlerime gidebilirim. Hamburg'a, Dortmund'a. O yüzden arabanın savrulmaması lazım. Küçük arabalar çok savruluyor bu hızlardan, büyük tırlardan. O yüzden böyle rahat bir araba olsun istedim. Zaten vergisi aşağı yukarı çok benzer. Yakıtı çok benzer. Beni uzun yıllar götürebilecek bir araba olsun istedim. Ve görünüşe göre bu da öyle bir araba. Şurada da bir kolçağım var. Bunun içerisinde de içeceklerimi koydum. Bu ileri gidip gelebiliyor bu şekilde. Çok güzel kullanışlıymış. Detayları zaten vardığımda anlatırım. Hadi bakalım, bana iyi yolculuklar. Ve çok şükür evimize vardık. İsmail Bey'in ışığı yanıyor. Arabamızı da tam böyle karşıya park ettik. Sabah görüşürüz. Belki birazdan bir tura çıkarız ya yine İsmail'le. Herkese günaydın değerli dostlar. O gün eve geldikten sonra çok bir video çekemedim. Devam edemedim videoya. Bugün ilk defa arabaya, arabayla işe gideceğim. Dün gidemedim. Çünkü iş yerimde kaydettirmem lazımdı otoparka. Dün kaydımı tamamladım. Bugün artık gidebilirim ve rahat rahat bir şekilde. Saat şu an dokuz civarı. Çok erken çıkmadım yani. Sanırım bir on beş dakika sonra inşallah iş yerimde olabileceğim. E, hava güzel. Çok yağmur falan yok yani. İnsanın sıcak arabasında olmasının <laughs> rahatlığı var. Kendime bir kahve yaptım. Şöyle aldım elimde. Kahveyle birlikte gideceğim. Temiz bir hava. Navigasyonu kullanacağım. Bakalım navigasyon beni nereden götürecek. on beş yirmi dakikaya oradayım inşallah. Bana iyi sürüşler diyelim. Şu şekilde bir yolculuğa başlıyoruz.
Daha sonrasında arabayı zaten tanıtacağım daha en son videonun kapanışında. <laughs> Bay bay. Sağ salim vardık. on beş dakika falan sürdü. Otoparkımıza park ettik de şu ileride bir sürü yer denedim. Adamlar o kadar saçma bırakmış ki yani çizgi ya çok küçük, arabalarını sığdıramamışlar <laughs> ya da adamlar gerçekten park etmeyi bilmiyor. Ben gayet de güzel bir şekilde çizgime girdim, doldurdum. Şöyle arabamızla birlikte. <laughs> Şimdi eşyalarımı alacağım. İşe başlayacağız. Görüşürüz. Sabah çıktığımız yolculuğumuzdan akşam sağ salim eve de döndük arkadaşlar. Yollar açıktı, gayet güzeldi. Böyle bir trafik falan olmadı. Herhalde trafik olursa sabah erken saatlerde çıkarsam olur. Ay bir dakika, lambam gitti. Evet, <laughs> böyle. Böyle daha iyi. Arkadaşlar sağ olsun hepsi tebrik ettiler araba için. Ben de onlara çikolata götürmüştüm. Çikolatamızı yedik. En çok hoşuma giden şey sabah yanıma kahve alabiliyorum. Elimde kahveyle gidebiliyorum. Çıkarken de çay getirdim. İnsan hani ev ortamında gidiyormuş gibi oluyor. Güldür güldür izliyorum. Çok güzel hareketler izliyorum falan. <laughs> En azından soğukta beklemiyoruz. Çünkü bazen ben iki otobüs değiştirmem gerekiyor. Ya da iki tren değiştirmem gerekiyor ki treni tercih etmiyorum. Otobüsle gidiyorum. Biri geliyor, sonra gittiğim yerde bazen yarım saat beklemek zorunda kalıyorum. Yani yarım saat soğukta beklemek de belki bazen fırtına oluyor, yağmur oluyor. Bu zor, gerçekten zor. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. İsmail'i alıp spora gideceğiz. O da arkadaşındaymış. Ama yarın ya da işte hafta sonu en yakın zamanda arabanın tam bir tanıtımını da çekeceğim. Videoyu öyle editleyip yükleyeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Ve pazar gününden hepinize selamlar dostlar. Bugün hava bayağı bir rüzgarlı. Sabah kapalıydı fakat şu anda biraz daha açık. Ben de sabah yürüyüşüme çıktım. Sonra üzerine bir kahvaltı yaptım. Şimdi de dedim birazcık arabayı tanıtayım ve bu videoyu böylece tamamlamış olalım. Arabamız burada. Güzel renk. <laughs> Şimdi size birazcık arka kameradan içini falan göstereyim. Özelliklerini anlatayım. Ondan sonra sohbetimizi tamamlayalım. Arabamız Opel Meriva bir dört motorlu, panoramik tavanlı, yani cam tavanlı. Bütün özellikleri varmış. Gerçekten beni çok şaşırttı. Ben bu kadar iyi özellikleri olduğunu bilmiyordum. iki bin on bir model bir araba. Daha önce zaten söyledim. Çok detaylı anlatmayacağım. Şöyle içine birazcık bakalım. Kapılarını açıyoruz. Burada bir camı kırmak, hani acil bir durumda veya emniyet kemerini kesmek için şurada bir aparat var. Onu buraya koydum. Soğuk havalarda cama antifriz sıkıyorsun ve direkt çözülüyor. Burada dört camımız otomatik. Bu çok güzel. Bütün aynalarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle çok hoşuma giden bir detaydı. Şu anda karanlık olmadığı için belki gözükmüyor ama evet görüyorsunuz yeşil bir ışık mesela bu e, kapının nereden açılıp kapanacağını gösteriyor. Bence çok çok güzel bir özellik. Ve iki kapı birbirine doğru açılıyor. <laughs> Gördüğünüz üzere.
<laughs> Bu da güzel, çok ilginç bir yapısı var ama kalite hissini hissettiriyor. Benim hiç Opel arabam olmamıştı. Şöyle arkayı, evet, önce önü göstereyim. Cruise kontrolümüz var. Bunu denedim. Çok güzel. Çok önemli bir özellik. Uzun yol, uzun yol yapanlar için direkt koyuyorsunuz. yüz kilometre, yüz elli kilometre ile basıp gidebiliyorsunuz. Arabamız benzinli bir araba. Burada dizel arabaların vergileri çok yüksek. Benzinlilerin neredeyse üçte biri fiyatına denk geliyor benzinli arabanın vergisi. O yüzden çok iyi. Klimamız var. Klimamız otomatik. Onun haricinde Bluetooth'umuz var. Navigasyonumuz var. Arabamız altı ileri vites. Otomatik el frenimiz var. Burada bir sürü çikolatamız var yerseniz. <laughs> Bluetooth'un tek yanlış özelliği, yani sevmediğim özelliği, konuşma yapabiliyorsunuz fakat müzik dinleyemiyorsunuz. O yüzden bir A U X kablosu aldım ve bu şekilde bağlayarak müzik dinleyebiliyorum. Çok hoşuma giden ve hiç görmediğim, bilmediğim, yani benim bilmediğim bir özellik. Şunu diğer taraftan göstereceğim. Bu taraftan basarak, ups, niye yapamıyorum? Olmadı. Diğer tarafa gidiyorum. Şu şekilde koltuğumuzu kendi boyunuza göre <laughs> ayarlayabiliyormuşsunuz. Bu çok hoşuma gitti. Tavanımız panoramik. Şimdi onu da açacağım zaten. Hemen bakalım arkaya. Gayet güzel. Burada sakızımız var. Bu neymiş? Aa, burada da bir çakmaklığımız var. Çok iyi. Aşağıya su düşürmüşüm. Jantlarımız çelik jant, on yedi inç. Bagajımız da oldukça yeterli ve geniş. Biz şimdi bunları paraya çevirmeye gideceğiz. Ee, alışveriş için torba aldık yanımıza. Ve her zamanki gibi eldivenim, şapkam falan filan. Şimdi içeriye bakalım. Evet, arabayı çalıştırıp tavanımızı da açalım. Uf, soğuktu dışarısı. Evet. Şimdi şöyle basıyorum şuraya. Ups. Açıl susam açıl. Aslında basılı tutmama da gerek yok. <laughs> Evet, tavan da açıldı. Böyle gayet güzel bir görüntüye sahip. İçi geniş. Hollanda'da bildiğim kadarıyla asgari ücret iki bin euro. Bu arabayı e, asgari ücretle çalışan bir insan iki aylık maaşıyla falan aşağı yukarı alabiliyor. Hani oradan hesap edebilirsiniz ne kadar aldığımı. Bana araba gerekliydi. İşime gidip gelmem için, sağa sola gidip gelmem için gerçekten. Bir de insan artık kendine yakıştırıyor yani, artık gerektiğine inanıyorsun. Çalışıyorum. Hani emek verdim, emeğimin karşılığını görmek istiyorum ve gördüm. Bu da bana çok iç rahatlığı veriyor. Allah bana nasip etti. İnşallah sizlere de gönlünüzden ne geçiyorsa nasip olsun. Biliyorum buradaki hayatla Türkiye'deki hayat ya da başka yerlerdeki hayat birbirinden çok farklı.
Yani ben şu an Türkiye'de aynı yaptığım işi yapsam böyle bir arabanın hayalini görmem bile belki zordu yani. Ama burada hayat böyle, burada yapılabiliyor. Ben yapabildiğim için mutluyum. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum ki Allah gönlünüzden ne güzellik geçiyorsa sizlere de nasip etsin. Bir hayırlı olsun maşallahınızı yorumlarda almayı diliyorum. İnşallah siz de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüldünüz.